İnanılmaz bir şekilde kaynıyor şu anda. Selam arkadaşlar, süper bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda çok acayip kimyasal, fiziksel <laughs> deneyler yapacağım. Bunlardan ilki termit tepkimesi olacak. Termit tepkimesi bu metali, şurada 4 mm kalınlığında bir çelik plaka var, eritecek kadar güçlü bir ısı ortaya çıkarıyor. Nasıl oluyor? Alüminyum tozu var. Alüminyum tozu demir oksitle tepkimeye giriyor. Oksit, oksijenli bir demir bileşiği bu. Çılgınca yanıyor, yanıyor, yanıyor ve bunun içindeki demiri açığa çıkarıyor. O arada da bir sürü ısı ortaya çıkıyor. 2200-2300 dereceye kadar yükseliyor ısı ve bu çelik plakayı eritecek kadar yüksek bir sıcaklık bu. Amacım bunu delmek olacak. Öncelikle bu kimyasalları doğru oranda karıştırmak gerekiyor. Düzgün bir şey yapmak için demir oksit var, alüminyum tozu var, potasyum permanganat şey için, tepkimeyi başlatmak için gliserinle karıştıracağım ve ortaya çok yüksek bir ısı çıkacak. Bu ısı da alüminyum tozuyla demir oksit tozunun tepkimesini başlatacak. Şimdi bunları doğru oranda karıştırmam gerekiyor. Evet, şimdi buraya doğru oranda biraz alüminyum tozu döküyorum. Doğru oran döküyorum, döküyorum, döküyorum. Bunun iki katı kadar da demir oksit koyacağım şimdi buraya. Buraya koyalım. 8 gram zaten. 8, 16'da ne yapar? 24 yapar. Tamam, burayı 24 grama tamamlamaya çalışacağım. Tamam, burası da 24 gram oldu. Demir oksit de koyduk. Kapağını kapatalım. Şimdi bunun içine tepkime yaratması için, tepkimeyi başlatacak ısıyı ortaya çıkarması için biraz potasyum permanganat koyacağım. Tamam. Şimdi <laughs> ben de bunu videodan önce denemedim. İlk kez deneyeceğim. Bunları şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet, şöyle göstereyim şimdi size. Gel. Evet, karışımı hazırladım. Böyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi bunu ortaya bir yere bir tepe haline getireceğim. Nasıl getireceğim? Şöyle yapacağım. Şimdi bunun içine şuraya biraz potasyum permanganat dökeceğim. Sonra da bunun üzerine gliserin damlatacağım. Bir süre sonra tepkime başlayacak ve vuf diye yanacak. Evet arkadaşlar, ortada hiç alev malev yok. Zerre ısı yok. Yani bu tepkimenin başlayacağına inanmak gerçekten güç. Yani şu an sadece ortada biraz toz var. Şimdi buraya biraz bununla permanganat koyuyorum. Evet, koyduk. Şimdi bunun üzerine gliserin damlatacağım. Bu ortaya ısı çıkaracak. Şöyle damlatıp geri çekileceğim çünkü Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Sanırım önce gliserin ve potasyum permanganatın tepkimeye girmesi gerekiyor. Az sonra oradan dumanlar çıkmaya başlayacak ve göreceğiz. Hiçbir şey olmayacakmış gibi. Ama olacak. Heyecanlıyım, inanılmaz heyecanlıyım. Bu biraz böyle geç başlayan bir tepkime ama eninde sonunda başlıyor. Biraz daha koyuyorum. Hah, bir şeyler olmaya başladı. Evet, şu an başladı. <laughs> Bol miktarda duman çıkıyor. Hiçbir şey olmadı. Neden bir şey olmadı? Ben anlamadığım bir şekilde başlamadı. Tamam, bu yandı, evet. Ama o büyük tepkimeyi alamadık. Tamam, bu bir kenarda dursun. Buna tekrar biraz gliserin koyacağım. Biraz daha permanganat koydum. Tekrar deniyorum. Karıştırmam gerekecekti galiba. Cam çubuğumu alayım. Başladı. <laughs> Çok fazla duman. <laughs> Oha, oha, inanılmaz, inanılmaz. Of, of, of. <laughs> Oha! Arkadaşlar inanılmaz oldu. Hala devam ediyor. Müthiş duman oldu. Huu! Şu fanı çalıştıracağım bir dakika. Bir dakika. <coughs> Çok duman oldu. Bu biraz soğusun. Burayı da bir havalandıralım. Tekrar geleceğim. Evet, tek başlarına yanıcı ya da patlayıcı olmayan bir takım maddelerin böyle bir araya geldiğinde hayvan gibi deli gibi yanması gerçekten çok enteresan. Termiti yaktık. Dumanı tahliye ettik buradan. Şöyle göstereceğim. Zaten bunu kağıt gibi eritmiş alüminyum kabı. Bakın şu haldeydi bu demir oksit. Buradaki malzeme bu. Bunun için demir ve oksijenin birleşimi zaten adından da anlaşılıyor. Demir oksit. Tepkime bunu ayırıyor. Oksijen yanıyor ve ortaya geri demir elementi kalıyor. Şöyle göstereyim biraz vurup. İşte bu gördüğümüz şey aslında demir.
Alüminyum tamamen yandı gitti. Alüminyumun yanıcı olması da bence çok enteresan. Büyük kütleler halindeyken tabii ki yanmıyor ama böyle toz halindeyken inanılmaz şekilde yanıcı. Bu zaten permanganat dünyanın en çılgın maddesi bence bu. Her şey tepkimeye giriyor. Şekerle, gliserinle, suyla, her şeyle enteresan bir şekilde tepkimeye giriyor. Asitlerle vesaire. Çok enteresan. Bir daha yapmayacağım <laughs> zaten, yeterince tehlikeliydi ve zaten göreceğimizi gördük. Belki daha sonra çok daha büyük boyutlarda başka bir videoda yaparım. Şimdi bir sonraki deneye geçelim. Arkadaşlar sıradaki deneyim nitrik asit ve bakır tepkimesiyle alakalı. Burada biraz nitrik asit var. Şunun içine koydum. Şimdi bundan biraz alıp şu bakır paranın üzerine damlatacağım. Bunlar bakır mı değil mi emin olamadım ama şu kesin bakır. Buradan bir damla alıyorum şimdi. Enteresan bir şeyler yapıyor bakıra. Hemen şöyle damlatayım biraz. <laughs> Hemen direkt bakırı yeşile dönüştürüyor. Biraz daha koyacağım. Bakırı yiyip bitiriyor resmen. Görüyor musunuz? <laughs> Oo! Üzerinde enteresan mor bir duman çıkıyor. Onu da göstermek istiyorum hemen size. Sen şurada dur. Evet, mor bir duman çıkması gerekiyordu. Çıkıyor ama istediğimiz ölçüde değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu bakır parayı alıp bunun içine koyacağım. Bakalım ne olacak. <laughs> Bakırı tüketiyor resmen ve ortaya bol miktarda gaz çıkarıyor. Bunlar da bakır mı acaba? Bunları da atalım. Parayı mahvetti. Parayı mahvetmeye devam ediyor. <laughs> Ortaya da bol miktarda gaz çıkıyor. Görüyor musun dumanı? <laughs> İnanılmaz bir şekilde kaynıyor şu anda. Oo! Bunu dışarı mı çıkarsak acaba? Koş camı aç koş.
Duman.
Oo! Şimdi bunu dışarı çıkaracağız Mertcan. Oha, acayip ısınmış. Oo! Evet arkadaşlar, asit bütün bakırı neredeyse yok etti. Kendi de bayağı bir azaldı. Yeah. İnanılmaz sıcak bu arada.
Paralar bayağı hap gibi eriyor içinde. Alabilecek miyim artık? Evet arkadaşlar, inanılmaz bir reaksiyondu. Beni gerçekten bayağı bir etkiledi. Gerçekten etkiledi. Burası fena kokuyor şu anda. Bakın şu az önce içine attım gümüş para neredeyse tamamen erimiş, yok olmuş gibi. Şimdi ortaya çıkan dumanlar bu ve asitin bu hale gelmesinin nedeni şu: bakırla nitrik asit reaksiyona girdiğinde ortaya bakır nitrat çıkıyor. Suyu diyorum ya. Asiti bu hale getiren şey aslında bakır nitrat. Ortaya çıkan mor renkli buhar da aslında azot dioksit. Hala çok kötü kokuyor. Buraları bir temizleyelim, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, kimyanın içinden geçtiğim video devam ediyor. Şimdi asetonla straforu bir araya getirince ne olduğunu göreceğiz. Belki görmüşsünüzdür daha önce buna benzer bir video. Ama ben bu sefer bunu abartacağım. Bu kocaman şeyi koyup yok etmek istiyorum şunun içine. Ama önce ufak bir miktar deneyeceğim, bakalım ne oluyor. Önce bir görmek istiyorum. Şöyle burada saf asetonum var. Şimdi şunun içine biraz koyalım. Aseton. Bundan da biraz koyacağım şimdi. Bakalım neler olacak. Bir görelim bakalım. Hop. Oo, yok oldu. <laughs> İnanılmaz, bir daha atmak istiyorum. Sen görebiliyor musun? Şöyle göstereyim istersen bak. Şöyle kaldırayım. Atıyorum. Hazır mıyız? <laughs> Müthiş. Yok oldu. Bir şeye dönüştü. Enteresan bir şeye <laughs> dönüştü. Şimdi tam olduğunu gördük. Bir daha görebilir miyim? Bunu izlemesi çok keyifli çünkü. <laughs> Şimdi bunun içine biraz aseton koyacağım. Bunu da bunun içine koyacağım. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi burada 2 litre asetonum var. Bunu bu kaba koyacağım. Güzelce koyalım. 1 litresi de yeterli olabilir ama duruma göre bakarız. Evet. Fena kokuyor. Arkadaşlar söylememe gerek var mı? Bilmiyorum ama siz bunları evde denemeseniz iyi olur. Ha, bu kadar yeterli olacak büyük ihtimalle. Şunları bir aşağı indireyim. Ve arkadaşı buraya koyalım bakalım neler olacak. <laughs> Tamam, okey, bu gitsin. <laughs> Bir dakika, o zaman biraz daha. Nerede? Burada.
<laughs> İçinden mısırlar çıktı. Arkadaşlar mısırların hikayesini anlatacağım size. Bakalım başka neler çıkacak. Havuç falan çıkabilir. Tamam, o erisin burada güzelce.
Batan gemiler gibi bu arada.
Ya dur, açma, açma. Dur. Evet arkadaşlar, kocaman strafor tamamen kayboldu. Kaybolurken bu arada daha önceki videolarda bunu hedef tahtası olarak <laughs> kullanmıştık. Buradan Nerf dartları, mısırlar vesaire çıktı. O videoları izlemek isterseniz onları da aşağıya açıklama kısmına linklerini bırakırım. Aseton inanılmaz bir şekilde bunu yok etti. İnanamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bunu atmadan önce bir göstermek istedim. Eminim bu dokuyu merak ediyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Çok enteresan bir şey oldu. Tam kulak memesi kıvamı. Aha, bir dakika, bu ne? <laughs> Ok. Geçen plastikten bir ok yapmıştım. Onun ucu da burada kalmış. Bunu alalım ya. Okun ucuna takarız tekrar. Tamam, bu burada dursun. Burada nerfler var. Bunlar artık gitti. Aa, bak misket girmiş içine. Mertcan. Bu misketler biz kayboldu sanıyorduk. Meğersem şeyin içindeymiş. Burada mısırlar var. Mısırları saçma olarak kullanmıştım. Atıyorum, bakalım neler olacak. 3, 2.
Bakın arkadaşlar, bunlar mısırların çarptığı yerler. <laughs> Bu ne? Bu da Nerf kafası galiba. Evet, başka bir Nerf tartı. Bakalım başka neler var. Yine bolca mısır var. Mısırların hepsi içine girmiş bu arada abi. Baksana Mertcan.
Evet.
Arkadaşlar o videoların linklerini koyuyorum. Buna mısır attığımız, Nerf'leri attığımız falan. Oha, hepsi içine girmiş. Bakar mısın? Çok enteresan gerçekten. Bir yana kuruyor mu karıştırdıkça? Oo.
Biraz daha macun gibi oldu sanki.
Evet, macun gibi oluyor durdukça. Tabii aseton uçuyor ve kuruyor. Biraz daha kurumasını bekleyebiliriz. Bu straforla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Strafor aslında plastik, bildiğimiz plastiklere benzeyen türde bir plastik. Ama bunu vakumda şişiriyorlar arkadaşlar. Şöyle yapıyorlar. Henüz sıcakken bunu bir fırının içine koyuyorlar. O fırının içinde bir vakum var. Vakum haznesindeki basınç düşünce plastiğin içindeki hava büyüyor. Hava kesecikleri büyüyor. Böyle kabarcık kabarcık oluyor. Ondan sonra soğuduğunda o şekilde kalıyor. Onu eritecek bir şeyle buluştuğunda da tekrar eski hacmine geri dönüyor. Yani plastik aslında o koskoca şeydeki plastik aslında sadece bu kadardı. Evet arkadaşlar, kimyaya doyduğumuz bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kokulara doyduk. Doğalgaz şeyi bile çaldı, alarm bile çaldı asetonun kokusundan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa deneyler vesaireler aşağı yazabilirsiniz. Videoyu like etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorumla yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.